Ve teavenu alel birri ve takva ve la teavenu alel ismi vel udvan. Ee, bu ayet-i kerime bizim vakfımızın bir mottosu var.
Hı hı.
İyilikler yeryüzünde hakim oluncaya kadar, egemen oluncaya kadar.
Aa, subhanallah. Subhanallah. Evet.
İyiliğe devam. İyilerin yeryüzünde söz sahibi oluncaya kadar, kötüler onların gölgesinde kalıp kötülüklerini izhar edemeyecek veyahut da izhar etmeye utanacakları bir dünya oluşuncaya kadar İyilikte yarışmak. Yani bu bir parkur değil. İyilikte yarışmak bir hal ilmidir. Bir duruştur, bir tavırdır. İyilikte yarışmak, iyiliğin öncüsü olmaktır. İyilikte yarışmak, iyileri öncelemektir, iyilerle beraber olmaktır. Kötülüğü ve kötülükleri yalnız bırakabilmektir. İyilikte yarışabilmek. Ben bu ayet-i kerimeden bunları anlıyorum. Yani Cenab-ı Hak bize buyuruyor ki, hatta e, bilirsiniz bir hadis-i şerif vardır. İnsanın sağ tarafında melek, sol tarafındaki melek. Hatta bununla ilgili çok e, ilginç bir e, şey vardır, muhavere vardır böyle. Hadis içerisinde geçen. Sağ melek, sol, sol meleğin amiri olarak dur diyor. Yazma diyor. Ben müsaade edince kadar bekle diyor.
Kul bir kabahat işlediğinde.
Evet. Evet, ben tabii açılımını e, zikretmedim.
Evet. Tabii, eyvallah. Estağfurullah, eyvallah.
Ama mesela bir günah işlediğinde, bir kabahat işlediğinde, mesela namazını kılmadığı anda
Olur ya.
deniyor ki ta yatsı namazına kadar bekletir. Yatsı namazından sonra da bekletir. Ya belki işte ama o şekilde yatağa girdiği zaman sağ melek çok üzülür ve orada farklı bir ifade var.
Subhanallah.
Onu ben seyircilerimizi titretmemek adına zikretmek istemiyorum. Ama titreticidir. Mahcubiyetinden dolayı. Yani biz şu anda millet olarak, insanlık olarak bir takım şeylerden şikayetimiz varsa, şakvamız varsa, demek ki biz kötülüklerin reklamını daha çok önceliyoruz.
Hı hı.
Kötülüğe çok kulak açıyoruz. Kötülüğe çok inanıyoruz. Kulaklarımızı kötülüğe fazla açmış oluyoruz. Halbuki Herkes, her birimiz iyilikten yanayız. Ve ahsinu buyuruyor Cenab-ı Hak.
Çok güzel hocam. Tabii.
Yani ve ahsin kema ahsenallahu ileyk. Allah seni güzel yaptı. Hani az önce fıtrattan bahsettik.
Evet, evet.
Temiz fıtrattan bahsettik. Rabbim diyor ki, ey kulum, ben seni bütün güzelliklerle tezyin ettim, donattım. Ama aynı şekilde sen de bu güzelliklerin yeryüzü temsilcisi ol. Yeryüzünde bunların yayılması için bir nevi mümessil ol. Rehberlik yap. Biz e, müthiş bir misyonla yüklüyüz aslında. Hani Cenab-ı Hak bizi halife olarak yarattı ya yeryüzünde.
Elhamdülillah.
Halife demek birilerinin algıladığı gibi işte e, yani e, efendim dediğim dedik, astığım kestik, işte ne bileyim insan haklarının olmadığı şu. Halife demek yeryüzünde Allah'ın işini Allah'a yakışır şekilde, Allah'ın istediği güzellikte bir muamelede bulunmaktır. Halifenin görevi bütün güzellikleri insanlara reva görülecek, insan onuruna yakışan veyahut da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın güzel ifadesiyle kendi nefsimize uygun gördüğümüzü, güzel gördüğümüzü, sevdiğimizi diğer kardeşlerimizin de ona kavuşması, ona sahip olması noktasındaki bir gayretin içerisinde olmak. Halifenin görevi de işte bu güzellikleri insanlar arasında tevziatını yapmak, yaygınlaştırmaktır. Dolayısıyla bizim halifelik göreviyle beraber bu antiparantez oldu.
Tabii tabii.
Ancak ve ahsin kema ahsenallahu ileyk, Allah bizi güzel yarattı, bizden güzellik bekliyor, bizden iyilik bekliyor. Bizim iyi olmamız asıl olandır. Kötülükler hep arizidir. Onun için sağ melek sol meleğin, yani iyilik meleği kötülük meleğinin amiri durumundadır.